Bir daha çapkınlık yapmayacaksın.
Aa, saymadım. İlk defa saymadım.
Ayşe'yi Uğur'dan kıskandın. Sonra gidip kıza yüzük aldın. Ha, bunları toplayınca ne çıkıyor?
Yoksa bu benden hoşlanıyor mu?
Asla.
Ama o benden kesin hoşlanıyor.
Evet. Kesin hoşlanıyor.
Ne yapıyorsun sen be? Sen çapkınlık yapamayacaksın diye böyle davranıyorsun, değil mi?
Birbirimize karşı bir şeyler hissetmek anlaşmamızda yoktu.
Seni birazcık insan zannettim ya. Ama bu son. Bu sondu, bitti artık.
Afili Aşk yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?